Canlı Canlı Cash kanalından herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. İddiada Bilinmeyen Gerçekler serisinin ilk videosunun part ikisi ile birlikte sizlerin karşınızdayım. Evet, ilk videoda sizlere hemen ilk video bu arada sol üstte çıktı. İzlemediyseniz bunu izlemeniz lazım önce. Daha sonrasında bu videoya geçmeniz lazım. Yoksa hiçbir şey anlamayacaksınız. İlk videoda size neden, nerede hata yapıyoruz? Aslında hırsımızdan mı kaybediyoruz yoksa yaptığımız bir hata mı var burada? Bunu farkındalığını anlatmıştım. Kendinizi o videoda bulduysanız şu an bu videoda izliyor olmalısınız diye düşünüyorum. Evet, ilk videodaki yorumlarınızdaki hikayelerinizi ben de okudum. Gerçekten güzel bir e, <laughs> şeyler var. Kendini bulan birçok kişi var. Demek ki doğru bir konuya parmak basmışız. Aslında bu video serilerini sizler tarafından gelen talep üzerine yapıyoruz arkadaşlar. Ve bunu bir seri olarak sizlere paylaşacağım. E, bu seri bir. Önce sorunu tespit ettik. Sonra cevabını paylaşıyor olacağız bu videoda. Herkes hazırsa kağıt kalemi alın ve video başlıyor. Herkese yeniden merhabalar. Evet, peki bu sorunu nasıl çözeceğiz? Neler yapmalıyız? Bir kere arkadaşlar, kasanızı asansör yapan her şeyden uzak durmalısınız. Asansörden kasıtım nedir? Bir yukarı, bir aşağı, bir yukarı, bir aşağı yapan her şeyden uzak durmalısınız. Kasanızın asansör olması, yani erimesi asabınızı bozacaktır ve hırsınızın ortaya çıkmasını sağlayacaktır. Hedefsiz kazanç elde edemezsiniz. Küçük paradan büyük paralar kazanılabilir mi? Acaba e, yüksek meblağlı kazançlar nasıl elde edebiliriz? Bunun için yüksek kasaya mı ihtiyacımız var? Hayır arkadaşlar. Bir kere şunu bilelim. Bir gecede zengin olma hayalinden bir kere çıkın. Öyle bir şey yok. Kombine yok. Ancak kısa sürede yüksek miktarda para kazanabilirsiniz. Bunun için sistemli ve hedef odaklı ilerlemelisiniz. Çözüm birkaç aşama ve kuralları uyguladığınızda oldukça basit görünümlü ancak basit görmemelisiniz. Çünkü bu bir iş, yani bu bir ticaret. Eğer keyfi oynuyorsanız zaten bu videoyla sizin hiçbir alakanız yok. Ama keyfi oynamıyorsanız, eğer bu işten bir kazanç elde etmek istiyorsanız, nasıl ki işe giderken gelirken bir plan program üzerinden gidiyorsanız, o parayı nasıl kazanırken bir mesai harcıyorsanız, bu kadar kolay harcayamazsınız. Ekranda gördükleriniz rakamlardan ibaret değil. O bir para.
Ve bu bir iş. Yani sizin otuz günde kazandığınızı burada iddaa üzerinden üç gün, beş gün üzerinden kazanç elde etmeniz gayet de mümkün. Hatta belki de bunun on katını bile kazanmanız mümkün. Ama hepsi bir sistem üzerine kurulu. Ciddiye almadığınız hiçbir konuda kendinize fayda sağlayamazsınız. Ciddiye aldığınız için bu videoyu izlediğinizi ve dinlediğinizi düşünüyorum. Önce beni can kulağıyla dinleyin arkadaşlar. Eğer iddiaya harcadığınız paraya eğlence olarak bakıyor ve ciddiye almıyorsanız bu size zarar verecektir. Bunu unutmayın. Bu konuyu ciddiye alın. Bu bir ticaret ve sermayeniz alın teriyle kazandığınız paradır. Hedef odaklı olmak bu konuda çok önemli. Reel, gerçek hedefle olmanız gerekiyor. Ütopik hedefler sizi ciddiyetten uzaklaştıracaktır. Büyük kazançlar elde etmeniz tabii ki mümkün. Bunu aylık, haftalık ve günlük olarak hedeflere bölmeniz gerekiyor. Herhangi bir sisteminiz muhakkak vardır. Yoksa kanalımda hemen sol tarafta çıkan herhangi bir sistemden faydalanabilirsiniz. Sistem dışına asla çıkmayacaksınız arkadaşlar. Plan dahilinde ve günlük, haftalık ve aylık hedefler üzerinde ilerlemelisiniz. Eğer şimdiki anlatacağım şey önemli. Ara bahis almamalısınız. Yani hedefiniz dışındaki bir bahisi, bir tahmine bahis oynamamalısınız. Eğer bunu yapamıyorsanız kendinize lütfen iki tane ayrı kasa oluşturun. Biri keyfinize oynadığınız bir kasa olsun, küçük çaplı bir kasa olsun. Diğeri hedef kasası olsun. Asla ara bahis almayın. Sadece, yani bu kasadan da sadece hedef bahis üzerinden sisteme uygun ilerleyin. O zaman göreceksiniz, başarısızken bile başardığınızı göreceksiniz. Yani kayıptayken bile kasanızı koruduğunuzu ve bir sonraki günü için hala hedefte olduğunuzu göreceksiniz. Ara bahis aldığınızda bu sizi yukarı aşağı asansör yapacaktır. Biri kazanacak, biri kaybedecek. Bu da sizi asıl hedefinizden uzaklaştıracak ve ümitlerinizi kaybetmenize sebep olacaktır. Ümitleriniz kaybolduğunda olumsuz düşüncelere kapılacak, zararda olduğunuzu düşünecek, hırsınızı harekete sokmuş olacaksınız. Bu da sizi hazin sonuca götürmüş olacaktır. İşte tam olarak burada e, hırs devreye çıkıyor. Yani aslında hırsınızı harekete sokan sizsiniz. Yaptığınız hata. Asla kombine oynamayın. Bu her yönüyle zararlıdır. Bunu detaylı anlattığım video şu an hemen üst tarafta çıkıyor. Bunu da izleyebilirsiniz. Müsait bir zamanınızda gerçekten güzel bir videodur. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Kısaca şöyle örnekleyelim. Emin olduğunuz iki tane maç var. Biri geldi ancak diğeri yüzünden yattı. Bu zarar demektir kombinede. Ya da birine maç sıfır sıfır ya da bir sıfır iken iki buçuk üst aldın, iki golle bitti. Veya bahisin geldi ama iki buçuk üst oranı çok yüksek oranları gördü ancak sen düşük oranlardan oynadın. Hatta kombinenden daha yüksek orana bile çıkabilir bu iki buçuk üst oranı.
Yani canlıda takip ettiğinde o bahisi çok daha yüksek orandan alabilirsin. Ya bu örnekler daha da artar artar gider. Bir sürü örneği vardır. Bu saatlerce sürebilir. Oysa ki örnekte anlattığım bahise sıfır buçuk üst ve bir üst oynanmalıdır. Bu senin ana bahisindir. Yani artı bir gol ve artı bir gol üstü bahisi tek başına oynanmalı. Ve bunu canlıda oynayacaksınız tabii ki. Ve bahis kapanmadan ikinci bahisi asla oynamamalısınız. Yani bahisinizi alacaksınız, gelecek, ondan sonra ikinci bahise geçeceksiniz. Diyelim ki ilk yarı sıfır buçuk üst veya iki gol beklediğiniz bir bahis var. Siz ne yaparsınız? İlk yarı ayırdığınız bütçe sisteminize uygun bütçenizde ilk yarı bir üst alırsınız. Eğer sıfır buçuk üst oran verirse tekrardan bu sefer asıl sıfır buçuk üstte gerçek bahisinizi oynarsınız. Eğer iki gol çıkarsa zaten sen çifte kazançlısın. Bir üst aldın, gol geldi. Ve bir üstün açıkta bekliyor senin. Bu sefer kalan meblağın ilk yarı bir buçuk üstüne bu sefer oynayabilirsin. Yani mantıklı sistem, kontrol elinde ilerlemelisin. Ve asla bütçeni, o sistem içerisindeki bütçeni aşmamalısın. Veya diyelim ki iki tane yani kombine eylemek istediğin bahisin var. Bunu ikisini kombine şeklinde yine oynamayacaksın. İlla ki ikisini birden bahis alacaksan bunun da bir çözümü var. Üstelik çok daha kazançlı bir çözüm. Şöyle diyelim ki ayırdığın yüz birimlik bir param var. elli ona elli ona şeklinde oynayacaksın. Bunların çarpanları bir elli, bir yetmiş oranlar arasında iki ayrı bahisi kombine oranı ortalama iki elli beş yapar. Sen normalde yüz lira oynadığında, lira demeyeyim de yüz birim diyelim, iki yüz elli beş birimle çıkış yaparsın. Ayrı ayrı kazanç ise birinden, mesela ikisini ayrı ayrı oynadın. Birinde bahisin geldi, kazancınla birlikte tekrardan ikinci bahise veya karıyla birlikte ikinci bahise, artık oranı da yükselmiştir. Artık oranı ilk andaki gibi değildir. Tekrardan bahis alabilirsin. Bu şekilde ne yaparsın? Kasanın yarısını hala kasanda tutmuş olursun. Yani karınla tekrar aldığına ve daha yüksek kazanç elde edersin. Çünkü yeni bir bahis alıyorsun ve yüksek bir orandan alıyorsun. Eğer o bahis gelmezse zaten senin kasanın yarısı hala duruyor. Ama sen bunu kombine bir şekilde aldığında o bahis gelmediğinde kaybettin maalesef. Koruyamadın. Diyelim ki bahis geldi. E sen daha yüksek kazanç elde ettin. Kombineden daha yüksek kazanç elde etmiş oldun gibi düşünebilirsin. Bu şekilde kasanızı koruyarak gittiğinizde göreceksiniz. Bu da size daha çok güven vermiş olacak. Özgüven. İşin sırrı burada arkadaşlar. Yani özgüveninizi arttırmak ya da düşürerek hırsınızı ortaya çıkartmak tamamen sizin elinizde. Sonuç olarak hedef odaklı olun ve bu hedeften asla ve asla şaşmayın. Eğer illaki kendinizi durduramıyorsanız ikinci bir kasa oluşturup küçük bir meblağla oradan bahislerinizi alabilirsiniz. Ama ana kasanıza asla dokunmayın. Üçüncü ya da dördüncü gün o kasanın nerelere çıktığını göreceksiniz. Bakın bir kırk, bir elli deyip geçmeyin.
bir kırk oran ile neler yapabileceğinizi sol üst tarafta çıkan videoda görebilirsiniz. Yani iki yüz T L nereye ulaşabilir acaba? Ne kadar paraya ulaşabilir? O bir kırk oranlar nereye gidebilir? Peki her gün bir kırklık oranı nasıl bulabilirsiniz? Buyur kardeşim. Benim katıl paketimde orada her gün paylaştığım listede yüzde doksan ve üzeri başarı istatistiğinde bu orana benzer onlarca bahis göreceksin. Veya sen herhangi bir bahisi bulup da yani iki buçuk üstlük bir bahisi bulup da ondan bir üst veya bir buçuk üst seçeneğine bir kırkı zaten göreceksin. Bu yeteneğe zaten sahipsin. Buna benzer bir sürü sistem var anlatabileceğim. Oldukça basit bir olay. Lütfen bunu atlamayın. Tek bahis üzerinden ilerleyin. Bir bahis kapanmadan asla ve asla ikinci bahise geçmeyin. Yani ikinci bir maçın bahisine geçmeyin. O bahisin kapanmasını bekleyin. Zarar veya kar hiç fark etmez. O bahis üzerinden ilerleyin. Tek bahis üzerinden ilerleyin. Yani siz örnek veriyorum ya bugün A takımıyla B takımının maçı kesinlikle şöyle sonuçlanacak dediğiniz ve sonuçlanan maçı üzerinden kesinlikle o maçın suyunu çıkartın arkadaşlar. Kornerinden, kartından, golünden. O oranı yakalayın ve bahis alın ve bitirin olayı. Kaybediyorsan da dur. Zaten bu sisteminizde vardır. Bilmiyorsanız daha önce de söylediğim gibi çıkan videolardan, kanalımdaki olan videoları izlemenizi tavsiye ederim. Alternatif tahminlere oynamayın. Kasanızı asansör yapmayın. Bunu ısrarla söylüyorum. İşte bu sizin hırsınızı ortaya çıkartacaktır. Tabii ki kombine aptallıktır. Kombine oynamayın arkadaşlar. Kayıp ve kazanç limitlerine uyun. Bunun ticari bir işlem olduğunu asla unutmadan kazançta ve kayıpta hedeften asla şaşmayın. Kasanızın asansör olması canınızı sıkar ve bu sizi hedeften uzaklaştırır. Umutsuzluğa iter, hırs burada devreye girer. Bunun da hazin sonuca sizi götürür. Kayıp etmeniz aslında hırsınıza bağlı ama o hırsı uyandıran, öfkeye çeviren sizsiniz. Buna engel olursanız kazanca dönersiniz ve yüksek miktarda para kazanmanın kapısını açmış olursunuz. İddaa üzerinden küçük para ile yüksek kazanç, büyük paraları kazanmayı elde edeceğiniz sistemini anlattığım video üst tarafta çıktı arkadaşlar. E, bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Eğer izlediyseniz bu videoyu tekrardan izleyin. Çünkü şimdi taşların daha çok üst üste oturduğunu daha iyi anlayacaksınız. Daha da bir mantıklı gelecek size. Bu videoda anlattığım kurallara uyarsanız verdiğim örnekteki gibi hırsınız özgüvene dönüşecek ve bu işten hem keyif alacaksınız hem de para kazanacaksınız. Şimdi ücretli grup sahipleri bu videoya kızacaklar. Hatta şikayete geçecekler arkadaşlar. O yüzden faydalı olup olmadığıyla ilgili bir görüşünüzü yorumlarda sizden bekliyorum ve beğeni atmanızı sizlerden rica edeceğim. Beğeninin bana hiçbir faydası yok. Sadece videonun kaldırılmaması için oldukça önemli ve YouTube bunu önemsediği için üçüncü kişilere ulaşabilmesi için bu videonun sizlerin beğeninize Veya yorumlarınıza dikkat ediyor. Yani burada pozitif bir video mu, pozitif bir içerik mi yoksa değil mi? Eğer pozitif bir içerikse bu videoyu üçüncü kişilere iletecektir ve bazı ücretli grup sahipleri bize kızacaktır bu videodan dolayı. Yani umut tacirleri bu farkındalığı bilmediği ve bir sistemleri olmadığı için varlar. Çünkü iddiada başarılılar ama para kazanamıyorlar. Onlar da tahminlerin ücret karşılığında sizlere satıp para kazanmaya çalışıyorlar. Ancak sistem ve bu farkındalık olmadan iddiadan para kazanamazsınız. Doğru tahmin yetmez, sistem gereklidir. Parayı aptallar da kazanır ama sadece akıllılar yönetir. Artık kimseye ihtiyacınız kalmayacak. Serilerimiz hızla devam ediyor olacak. Ancak merak ediyorum, bu serinin devam edip etmemesi ile ilgili görüşlerinizi yorumlarda yazarsanız arkadaşlar, biz de ona göre değerli zamanımızı ayırıp bu videoyu çeker, editler ve sizlerle paylaşmaya devam ederiz. Gerçekten merak ediyorum, faydalı olup olmadığıyla ilgili objektif yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Eksi on sekiz kafasıyla yazan arkadaşları zaten dikkate almayacağız. Kimileri negatif kuyruğuna bastığımız arkadaşlar negatif yorumlar da atacaktır. Bunları da biliyoruz. Bunları da dikkate almayacağız. Ancak biz sizlerle birlikte varız. Bugüne kadar sizlerden herhangi bir ücret beklemeden, herhangi bir karşılık beklemeden bu kanalda bilgilerimi sizlere paylaşmaya çalıştım. Ve bundan sonra da dilimin döndüğünce, bilgimin yettiğince sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Beni şu ana kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki seri videosunda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bol kazançlı günlerin kapısını araladık. İçerisine doğru geçiş yapıyoruz. Heyecanla bekleyin.